Canım Ben kanalımdan herkese merhaba. Ben Arzu. Bu videoda kilo ile ilgili bilinçaltı olumsuz kodlarımızı olumlu kodlarla değiştirerek kendimizi ruhen ve bedenen yeniliyoruz. Sabah uyandığımızda ve gece uykuya dalma sırasında günde 2 kez dinleyip en iyi sonuca ulaşmayı hedefliyoruz. Şimdi bedenimle bağlantıya geçiyorum. Ben bir mucizeyim. Kendimi en iyi şekilde değiştirmeyi ve dönüştürmeyi seçiyorum. Kendime dönmeyi seçiyorum. Kendimi biliyorum. Şifalanıyorum. Hayatıma giren her insan bana bir şey öğretmeye, iç dünyamı bana yansıtmaya geldi. Kendi gücüme açılmayı, kendime dönmeyi öğretti. Bunu görmeyi ve hayatımdaki insanlarla aramızdaki sıkışmış enerjiyi boşaltmayı seçiyorum. Kişilerden, olumsuz fikirlerinden ve tavırlarından özgürleşmeyi seçiyorum. İçimdeki öfke, kırgınlık ve kızgınlıktan özgürleşiyorum. Beni üzenleri kendi hayrıma affediyorum. Kimseye benzemiyorum. Çok değerliyim, yeterliyim, seviyor ve seviliyorum. Hayallerime odaklanıyor ve onları büyütüyorum. Hedeflerime doğru cesurca ilerliyorum. Bana ağır gelen duygu, düşünce ve hisler boşaldığı için daha hafif, daha rahat, daha mutlu ve daha kendim olarak kendi yolumda ilerliyorum. İçimdeki yargılardan özgürleşiyorum. Kendimi ve bedenimi yargılamayı bırakıyorum. Ben zayıflayacağımı biliyorum. Tüm yiyecekler bana şifadır. Kilo vermeyle ilgili başkalarının kalıplaşmış fikirlerini reddediyorum. Kalıcı olarak zayıflamak için bana hafif gelen ve iyi hissettiren şeyleri seçiyorum. Diyet yapmadan kolaylıkla zayıflıyorum. Kendimi takdir ediyorum. Kendimi onaylıyorum. Her şartta zayıflıyorum. Enerjim değişiyor. Bedenim beni yönlendiriyor. Enerjimi takip ediyorum. Ne yersem yiyeyim zayıflıyorum. Cildim parlıyor, hafifliyorum. Her zaman ve her halimle güzelim. Kendimi önemsiyor, gün geçtikçe gençleşiyorum. Ben Yaradan'ın bir mucizesiyim.
Hedeflerim gerçekleştikçe enerjim daha da yükseliyor. Bugüne kadar var olan ve bundan sonra yaşamıma gelecek tüm güzellikler için şükürler olsun. Şimdi bedenimle bağlantıya geçiyorum. Ben bir mucizeyim. Kendimi en iyi şekilde değiştirmeyi ve dönüştürmeyi seçiyorum. Kendime dönmeyi seçiyorum. Kendimi biliyorum. Şifalanıyorum. Hayatıma giren her insan bana bir şey öğretmeye, iç dünyamı bana yansıtmaya geldi. Kendi gücüme açılmayı, kendime dönmeyi öğretti. Bunu görmeyi ve hayatımdaki insanlarla aramızdaki sıkışmış enerjiyi boşaltmayı seçiyorum. Kişilerden, olumsuz fikirlerinden ve tavırlarından özgürleşmeyi seçiyorum. İçimdeki öfke, kırgınlık ve kızgınlıktan özgürleşiyorum. Beni üzenleri kendi hayrıma affediyorum. Kimseye benzemiyorum. Çok değerliyim, yeterliyim, seviyor ve seviliyorum. Hayallerime odaklanıyor ve onları büyütüyorum. Hedeflerime doğru cesurca ilerliyorum. Bana ağır gelen duygu, düşünce ve hisler boşaldığı için daha hafif, daha rahat, daha mutlu ve daha kendim olarak kendi yolumda ilerliyorum. İçimdeki yargılardan özgürleşiyorum. Kendimi ve bedenimi yargılamayı bırakıyorum. Ben zayıflayacağımı biliyorum. Tüm yiyecekler bana şifadır. Kilo vermeyle ilgili başkalarının kalıplaşmış fikirlerini reddediyorum. Kalıcı olarak zayıflamak için bana hafif gelen ve iyi hissettiren şeyleri seçiyorum. Diyet yapmadan kolaylıkla zayıflıyorum. Kendimi takdir ediyorum. Kendimi onaylıyorum. Her şartta zayıflıyorum. Enerjim değişiyor. Bedenim beni yönlendiriyor. Enerjimi takip ediyorum. Ne yersem yiyeyim zayıflıyorum. Cildim parlıyor, hafifliyorum. Her zaman ve her halimle güzelim. Kendimi önemsiyor, gün geçtikçe gençleşiyorum. Ben Yaradan'ın bir mucizesiyim.
Hedeflerim gerçekleştikçe enerjim daha da yükseliyor. Bugüne kadar var olan ve bundan sonra yaşamıma gelecek tüm güzellikler için şükürler olsun. Şimdi bedenimle bağlantıya geçiyorum. Ben bir mucizeyim. Kendimi en iyi şekilde değiştirmeyi ve dönüştürmeyi seçiyorum. Kendime dönmeyi seçiyorum. Kendimi biliyorum. Şifalanıyorum. Hayatıma giren her insan bana bir şey öğretmeye, iç dünyamı bana yansıtmaya geldi. Kendi gücüme açılmayı, kendime dönmeyi öğretti. Bunu görmeyi ve hayatımdaki insanlarla aramızdaki sıkışmış enerjiyi boşaltmayı seçiyorum. Kişilerden, olumsuz fikirlerinden ve tavırlarından özgürleşmeyi seçiyorum. İçimdeki öfke, kırgınlık ve kızgınlıktan özgürleşiyorum. Beni üzenleri kendi hayrıma affediyorum. Kimseye benzemiyorum. Çok değerliyim, yeterliyim, seviyor ve seviliyorum. Hayallerime odaklanıyor ve onları büyütüyorum. Hedeflerime doğru cesurca ilerliyorum. Bana ağır gelen duygu, düşünce ve hisler boşaldığı için daha hafif, daha rahat, daha mutlu ve daha kendim olarak kendi yolumda ilerliyorum. İçimdeki yargılardan özgürleşiyorum. Kendimi ve bedenimi yargılamayı bırakıyorum. Ben zayıflayacağımı biliyorum. Tüm yiyecekler bana şifadır. Kilo vermeyle ilgili başkalarının kalıplaşmış fikirlerini reddediyorum. Kalıcı olarak zayıflamak için bana hafif gelen ve iyi hissettiren şeyleri seçiyorum. Diyet yapmadan kolaylıkla zayıflıyorum. Kendimi takdir ediyorum. Kendimi onaylıyorum. Her şartta zayıflıyorum. Enerjim değişiyor. Bedenim beni yönlendiriyor. Enerjimi takip ediyorum. Ne yersem yiyeyim zayıflıyorum. Cildim parlıyor, hafifliyorum. Her zaman ve her halimle güzelim. Kendimi önemsiyor, gün geçtikçe gençleşiyorum. Ben Yaradan'ın bir mucizesiyim. Hedeflerim gerçekleştikçe enerjim daha da yükseliyor. Bugüne kadar var olan ve bundan sonra yaşamıma gelecek tüm güzellikler için şükürler olsun.
Şimdi bedenimle bağlantıya geçiyorum. Ben bir mucizeyim. Kendimi en iyi şekilde değiştirmeyi ve dönüştürmeyi seçiyorum. Kendime dönmeyi seçiyorum. Kendimi biliyorum. Şifalanıyorum. Hayatıma giren her insan bana bir şey öğretmeye, iç dünyamı bana yansıtmaya geldi. Kendi gücüme açılmayı, kendime dönmeyi öğretti. Bunu görmeyi ve hayatımdaki insanlarla aramızdaki sıkışmış enerjiyi boşaltmayı seçiyorum. Kişilerden, olumsuz fikirlerinden ve tavırlarından özgürleşmeyi seçiyorum. İçimdeki öfke, kırgınlık ve kızgınlıktan özgürleşiyorum. Beni üzenleri kendi hayrıma affediyorum. Kimseye benzemiyorum. Çok değerliyim, yeterliyim, seviyor ve seviliyorum. Hayallerime odaklanıyor ve onları büyütüyorum. Hedeflerime doğru cesurca ilerliyorum. Bana ağır gelen duygu, düşünce ve hisler boşaldığı için daha hafif, daha rahat, daha mutlu ve daha kendim olarak kendi yolumda ilerliyorum. İçimdeki yargılardan özgürleşiyorum. Kendimi ve bedenimi yargılamayı bırakıyorum. Ben zayıflayacağımı biliyorum. Tüm yiyecekler bana şifadır. Kilo vermeyle ilgili başkalarının kalıplaşmış fikirlerini reddediyorum. Kalıcı olarak zayıflamak için bana hafif gelen ve iyi hissettiren şeyleri seçiyorum. Diyet yapmadan kolaylıkla zayıflıyorum. Kendimi takdir ediyorum. Kendimi onaylıyorum. Her şartta zayıflıyorum. Enerjim değişiyor. Bedenim beni yönlendiriyor. Enerjimi takip ediyorum. Ne yersem yiyeyim zayıflıyorum. Cildim parlıyor, hafifliyorum. Her zaman ve her halimle güzelim. Kendimi önemsiyor, gün geçtikçe gençleşiyorum. Ben Yaradan'ın bir mucizesiyim. Hedeflerim gerçekleştikçe enerjim daha da yükseliyor. Bugüne kadar var olan ve bundan sonra yaşamıma gelecek tüm güzellikler için şükürler olsun. Şimdi bedenimle bağlantıya geçiyorum. Ben bir mucizeyim. Kendimi en iyi şekilde değiştirmeyi ve dönüştürmeyi seçiyorum.
Kendime dönmeyi seçiyorum. Kendimi biliyorum. Şifalanıyorum. Hayatıma giren her insan bana bir şey öğretmeye, iç dünyamı bana yansıtmaya geldi. Kendi gücüme açılmayı, kendime dönmeyi öğretti. Bunu görmeyi ve hayatımdaki insanlarla aramızdaki sıkışmış enerjiyi boşaltmayı seçiyorum. Kişilerden, olumsuz fikirlerinden ve tavırlarından özgürleşmeyi seçiyorum. İçimdeki öfke, kırgınlık ve kızgınlıktan özgürleşiyorum. Beni üzenleri kendi hayrıma affediyorum. Kimseye benzemiyorum. Çok değerliyim, yeterliyim, seviyor ve seviliyorum. Hayallerime odaklanıyor ve onları büyütüyorum. Hedeflerime doğru cesurca ilerliyorum. Bana ağır gelen duygu, düşünce ve hisler boşaldığı için daha hafif, daha rahat, daha mutlu ve daha kendim olarak kendi yolumda ilerliyorum. İçimdeki yargılardan özgürleşiyorum. Kendimi ve bedenimi yargılamayı bırakıyorum. Ben zayıflayacağımı biliyorum. Tüm yiyecekler bana şifadır. Kilo vermeyle ilgili başkalarının kalıplaşmış fikirlerini reddediyorum. Kalıcı olarak zayıflamak için bana hafif gelen ve iyi hissettiren şeyleri seçiyorum. Diyet yapmadan kolaylıkla zayıflıyorum. Kendimi takdir ediyorum. Kendimi onaylıyorum. Her şartta zayıflıyorum. Enerjim değişiyor. Bedenim beni yönlendiriyor. Enerjimi takip ediyorum. Ne yersem yiyeyim zayıflıyorum. Cildim parlıyor, hafifliyorum. Her zaman ve her halimle güzelim. Kendimi önemsiyor, gün geçtikçe gençleşiyorum. Ben Yaradan'ın bir mucizesiyim. Hedeflerim gerçekleştikçe enerjim daha da yükseliyor. Bugüne kadar var olan ve bundan sonra yaşamıma gelecek tüm güzellikler için şükürler olsun.